Rüyada ses kısılması ne anlama gelir? Rüyada ses kısılması genellikle iletişim sorunları, bastırılmış duygular, güçsüzlük hissi veya kendini ifade etme konusunda yaşanan zorlukları temsil eder. İletişim kurma biçimine, özgüvenine ve iç dünyasına dair önemli mesajlar taşıyabilir. Kişinin kendini ifade etme konusunda yaşadığı zorlukları, bastırılmış duyguları veya güçsüzlük hissini temsil edebilir. Bu rüya, kişinin düşüncelerini ve duygularını açıkça ifade edemediğini, başkaları tarafından anlaşılmadığını veya görüşlerinin önemsenmediğini hissettiğini gösterebilir. Aynı zamanda kişinin özgüven eksikliği yaşadığını, kendini yetersiz hissettiğini veya konuşmaktan çekindiğini de ifade edebilir. Kişinin dua ve ibadette zorlanma, günahlarından dolayı vicdan azabı çekme veya Tanrı'ya ulaşmakta güçlük çekme gibi durumları temsil edebilir. Kişinin bilinçaltındaki iletişim sorunlarını, bastırılmış duyguları veya özgüven eksikliğini yansıtabilir. Bu rüya, kişinin bu sorunlarla yüzleşme, kendini daha iyi anlama ve içsel dengeyi sağlama ihtiyacını gösterebilir. Rüyanızı yorumlarken sesinizin ne kadar kısıldığına, nasıl hissettiğinize ve rüyanın diğer detaylarına dikkat etmek önemlidir. Yeni içerikler için bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.